LOL mü bu?
Evet.
Aa,
Lan başladık mı? Ha.
Dur şunu sileyim. Çok. Umarım sövmezsiniz bu arada ya. Nasıl anlatılır ki?
çok mu kötü çiziyorsun?
Dur ultisi.
<laughs> Şey verme lan spoiler.
Senin parmak. Ama harbi konuşsaydım bir de.
Ben hala bulamadım.
Yok zaten R yazacaktım oraya.
Ben neden bilmiyorum.
Yazı yazma yasak olması gerekiyor ama. Böyle olmaz, yok.
Ama nasıl olmaz? Ya ben bir şey yapmadım.
Yazı yazma yok. Yazı yaz.
Ama bunu nasıl söyleyebilirdim ki?
R yazdın oğlum. Çizeceksin.
Ama
Yazı yazma yok.
hiçbir türlü yok yok.
Baş yapıyor.
Hiçbir türlü benzetemezdim, tamam.
Bu ne? Aa,
Niye üzgün lan bu?
Vex değilmiş. Üzgün yapınca Vex.
Oha nasıl oldu?
Ha, tamam. Okey okey.
Üzgün ama.
Bence bu Mad Life Onur.
Aa. <laughs>
Chat'iyle.
Aha ben çiziyorum.
Hı hı.
Bir bakayım.
Hep çöp adam oluyor.
Bir dakika.
Farfetch mi lan bu?
Oh.
Hadi la, cahil misiniz? Kim bilemedi?
Çok iyi çizmiş gibi.
Abi
Oğlum hadi lan. Lan ne Jinx'i? Ne bu? Bak ne bu? Ne olabilir yani bu? Bu nedir? Allah aşkına bu nedir?
Eni?
Ya baban ya. Baban bu.
Aa.
Ne bu ne? Lan bu şey kırmızı şeyler ne? Oh, hala Zyra diyor.
Ben tahmin etmiyorum ya.
Aman Allah'ım ya. Bu çocuk harbi geri zekalı ya.
Lan, lan tüm ateşleri denedim, Eni denedim. Vlad denedim, Brand çıktı ya.
biraz ateş mi lan?
Zyra falan yazıyor.
Ya Kanun işte ne bileyim.
Oha bu ne?
Bu kesinlikle şey bu arada. O ne oğlum?
Çok çizemedim galiba da. <laughs> Belki anlarsınız.
Peki yeşil mi bu cidden yoksa
Karakter yeşil mi?
niye her yer yeşil? Bu ne oğlum?
O yeşile çok şey yapmayın.
Nasıl yapmayın ya?
Aa bu şey. Ah. Bu ne oğlum?
Renekton
O mezar mı o ya?
yarık yazıyor ya da öyle.
<laughs> Sen ne yaptın? <laughs>
<laughs>
Bu ne oğlum?
Onların ne olduğunu bilsek.
Hı.
Lan ikiniz nasıl aynı anda buldunuz?
<laughs> Lalo.
Çok mu kötüydü?
Ama ben cevabı kopya verdim ya. İlalo yazdım.
Evet.
Ha.
Chat'te mi baktın?
Evet.
Ya dur tek atma ya.
Aa evet evet diyor bir de.
<laughs> Ne diyeyim yani.
Utanmadan.
Ama öyle bir kötü çizdik ki yani. Merak ettim.
Ama o şeyden anlamanız lazım şeyden.
Chat ne düşün.
Bu ne lan?
Vallahi hala İlo'yu yazdım ama anlamadım hala yani.
Oy tek attım lan.
Ya oha SERİN ne yapıyorsun ya?
Ya hile yapıyor herkes ya. Hani nasıl ne bu oğlum?
Evet, ben
Ama adam daha ne çizsin yani.
alacağım hinti aldım ben ya direkt.
Bu ne?
Ben neden bilmiyorum bir kere.
Bu çar.
Ha.
Gayet iyi anlattım bence ya.
Robin Hood'un o tipisi.
Okey okey.
Ah.
Bu ne lan?
Ah. Second Date'in ödülü.
<laughs> Second Date'in ödülü. Oha sen nereden biliyorsun oğlum bunu? <laughs> Vallahi.
Videoları izliyorum ben.
Oha. Bu neymiş?
Ha gerçi evet. Holy Beer gibi. Bu ne o?
Bu ne lan?
Suratı niye öyle?
Taldır. Saldırı yazdı biri.
Aa.
Çok iyi.
Ben anlamadım.
Çizime bak.
Bunun ötesi yok bu arada. Bunun ötesi yok senin. <laughs> Bu yani.
O tepedeki şey ne?
Ha? O böyle bir şey işte.
Alerjik blind saldırını attı.
Hatta. Çizimden değil tarzından anladım bu arada.
Ha, ben ondan anlamadım da. Sonra çok mana kazandı ya.
O sağdaki şeyler ne lan?
Sağdakiler ne harbi?
Ama Maokai nasıl değil?
Harbi Maokai. Yok Maokai değildir de.
Bu ne oğlum? Ha. Ama ne alaka ki? Hiçbir alakası yok bu arada ya.
Nasıl lan? Ama yüzüne baksan direkt anlaşılmıyor mu?
Evet ama o elindeki şeyler ne mes?
O ne ruh mu? Nocturne.
Yani o alaka komik.
Bunlar.
<laughs>
Ah, pardon.
Harbi
O
Yani.
kartuşu.
karakteri söyle direkt.
Ben akşam oynayayım bu oyun.
Tryhard, hayır tryhard.
Oğuz AP oyna.
Tryhard.
AP mi?
Tamam akşamım iyi benim. Akşam iyi benim. Valla.
Çıktım ben lobiden şeyden.
Akşam banlayacağım ya.
Gartic'ten çıktım.
Hayır hayır. Akşam banlarsan sonuçları olur.
Nami.
Lilia mı?
Önce ben neyse.
Trolleme. Lütfen trolleme.
Diye.
Lütfen trolleme.
Nami almazsa ban. Şu an 8 puan olmak kolay be.
Neyse belki bir şey yaparız. Neden olmadın o zaman?
Aa ver.
Oldu oğlum, ben 8 puanım. Bir haftada oldum ben sıfırdan.
Kestik mi? Aa,
Buna bir şey yapın lan.
ona yok ya.
Kaç saniye?
Takım AFK ya. 3, 2.
Hı, ya işte. Aa.
Ver lan.
Guys, what the fuck?
Okey, o da flash at. Buraya gir, buraya gir. Gir buna.
Gel gel takım. Bir şey yap. Sisi at Lilia.
Oğlum bir şey yapın.
Attım.
Gel gel.
Uyuyor uyuyor adam uyuyor.
Gir uyuyor. Uykusunda güzellik uykusu.
3 saniye slipi var. 3 saniye slipi var burada uyuyor. Çabuk gel gel bak bak bak.
Aa, uyudu uyudu.
Abi ben gidiyorum dedi ya.
3 saniye.
Ben Blue'dan mı başladın ya Oğuz?
Aa bitmiş. Şuraya mı girdik lan senle? Şuradan.
Oradan şöyle girebil.
Raptor başla.
Bak bak.
Görünüyor mu?
Bak bir şey yaptım.
Ben buradayım. Bir şey olursa geleceğim.
Tam ucundan gir. Be ah hayır gelme tamam.
Zaten kule görmüştük ki onu.
Kaç kaç kaç.
Sen gel beni bir işle.
Bak bunu görüyor lan. Görmüş bizi.
<laughs>
Abi bu nasıl bir strat ya?
Ben alamıyorum, sen de alamıyorum bence okey.
Fanatik bot lane'i.
Bak bunu şey yapıp zonlayıp XP kaçırsın. Ben duvardan atlayıp alacağım. Bir tık zonla bakayım.
Holy fuck.
Şöyle bir...
Git bence. Gittin mi? Ya da alamıyor şu an galiba.
Tamam gidiyorum. Adam yetişemeyecek sanırım.
Binay.
Yetişiyor lan.
Ya Onur boş boş gezeceğine niye leash atmıyorsun ya?
Yetişti ya.
Ben de XP alayım. Yetişiyor.
Ama senin yüzünden mi acaba?
Ne yaptım? Ben de alamadım.
Bir de dive mi ya?
Oo, kötü oldu hatta ben alamadım.
Peki.
Kanka bir de dive. Buna ben geliyorum bota.
Atmıyoruz mu?
Bota dive'e geliyorum.
Tamam. Tutalım mı?
Next wave, next cannon wave, cannon wave.
Dash mi atsan?
Kanon wave mi?
Daha var ya.
Bence bir dash mi atsan sen?
Cannon wave, next wave. Hayır hayır.
Oh my god.
Sana ne vereyim?
Ben Şaydan içiyorum.
Bir tane daha. Okey.
Oğuz sen de gel.
Yavaş ittin. Yavaş ittin ama.
Martı.
Ben buradayım.
Yavaş yavaş ittin.
Puşta burayı. Yok ya hızlı puşluyorum.
Ay ay.
Sana ihtiyacımız kalmadı gibi.
Ama ben gelmeyeceğim.
Uf.
Oo.
Ya, ben burada ölene kadar buradayım.
Ben zaten jungle gap oldum. Gelemiyorum.
Oğuz gel gel gel.
Haydi.
Play one.
Jinx'in summoner'ları yok. Kim tanklıyor?
Ben alıyorum agroyu ben.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsunuz?
Aldım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Abi bayıldı lan adam. Ben size
Tamam ölme. Ne
Buna
kuleye vurdum.
yapıyorsun?
da buna da.
Aa.
Ya oğlum ne? Aa do.
Gel gel.
Ben tanklayacağım.
Gel gel ben takacağım.
Gelin gelin. Kaç saniye cooldown?
Hop bir anda.
Allah ne yapıyorsunuz?
Tamam <laughs> adam.
Lan ne yapıyorsun? Çık lan.
Ya Onur.
Aa ne yapıyorsunuz?
Ne oluyor lan?
Abi kes şunu tamam. Abi Onur trolledi ki.
Onur ne yapıyorsun?
Benim ne suçum var?
Ben tanklayacaktım bu arada.
Maymun Onur.
Uf uf.
Beni trolledi ya. Öldürme bildim. Beni öldürmeye çalıştı bana.
Sen de vurmasaydın keşke.
Ama yani bu tempo.
Dude.
Bak şeye. Aa.
Karşı jungle beni fena bullyledi bu arada.
Oo, senin yine jungle'larla sorun yaşıyor.
Gel gel burada.
Bu da evet.
Çıkıyormuş gibi yap.
Flash attı. Bullylendim.
Vision var burada.
Benim top lane solo kill yemiş abi. Bu nasıl oldu?
Lan şey yiyorum.
Evet ya, yedik. Oldu öyle şey.
Adam sağlam shit.
Şuna vur.
Usta.
Vuruyorum. 3 2 saniye E.
Tamam.
E geldi.
Nar aldım direkt Sylas aldı herif ya.
Flash yok, flash yok.
Duvara vur bakayım belki ben keserim.
Tamam çık çık çık.
Vur bakayım belki ben keserim. Yok.
Çalışılmış draft.
Kesersin onu lan.
Keser miyim?
Öleceksin.
Kayıttayım.
Adamlar
Ben artık
E şeyi bitsin
hazırlıklıymış abi.
jungle gap olmayayım artık, yeter.
W'su. Öldür onu, öldür onu, öldür onu.
Kestim kestim.
Hızlı öldür, asist.
Bu ne abi ya? Jungle gap. Her yerde jungle gap ya.
Abi sürekli jungle gap oluyorum ya.
Nice.
Bu ne abi?
Ben kötü bir oyuncuyum ya yani.
Wave de bayağı iyi.
Vex bot, Vex bot.
Lan nerede Vexbot?
Vexbot'sa mid diff derim ben. Viego geldi.
Abi Viego.
Abi Viego da bot.
Adam camp kesmiyor ya. Senin ben var ya.
Bir bekle. La atma oğlum.
Chill out man, chill out.
Aa.
Flash yok adamın.
Oğuz da trollüyor ya.
Yo.
Bot.
BÇG bok ye. Bir şey geldi lan galiba.
Adamı çankladım.
Bunu kes.
Atladın adamı.
Buraya ah bir wave olsa var ya. Ona bir top atacağım.
Geleyim mi lan bota?
Oho.
Top atacağım ona.
O bir işe yaramıyor ya.
Geliyorum, beni bekle, beni bekle, beni bekle.
Ah.
Bak buraya.
Ben buradayım, buradayım.
Beni bekle, beni bekle.
İttir ittir geçir
Viego
Gel yanıma gel.
onları.
çalıda galiba. Viego çalıda.
Yok yok orada ittirme ittirme.
Burada, burada, burada. Abi.
W at var mı W?
Chill guys, chill.
Buradayım.
Just wait me. Ölme Oğuz, intleme. Oh shit.
Oğuz'un dediği gibi.
Oğlum doğur beni, doğur beni.
Oo.
Oo.
Doğur. Oğuz'u doğur.
Doğuruyorum.
Oğuz'u doğur.
Nice.
Doğurdum.
Tamam.
Bak bubble'a bubble'a bak.
Doğdum.
Oh shit man.
Oy.
Teşekkürler anne.
I got this, I got this guys, don't worry.
Bak deniz kızı sesi oydu. Demin Oğuz'un yaptığı.
Ben yaptım onu.
Abi ya.
Harbi mi? La ult... O, no ne?
What? Ne?
Aa.
Hile?
Aa, kule
Hile?
Ama bilmiyorum demeyin.
almadı hiç ama kule yok ki.
Bilmiyorum
Bilmiyor,
Ya biliyorum.
demeyin.
Ya şaka yaptım.
bilmiyor. Cahiliyetin vücut bulmuş
Oo.
Şaka yaptım.
hali ya.
Şaka mıydı cidden?
Ben yeni gördüm bunu bu arada.
Evet.
Geçen de şey dedi, Twitch'in E'si resetleniyor dedi kill alınca.
Aha yardım.
Hile.
Oo.
Aa, oo.
Oo.
Bir şey kurtar beni, kurtar beni, kurtar.
Abi
Oyna oyna.
Doğuracağım seni, doğuracağım.
Doğru doğru hadi adam dur.
ben neyi yeni öğrendim biliyor musun? Targon can veriyor sanıyorum stack'ten, vermiyor mu?
Bir de ona tutturdum.
Onu kim demişti ya?
Bilmedi mi lan o? Aa öyle.
Tolerant demiş.
Kim?
Hayır, tolerant yemiş.
Hayır, tolerant.
<laughs> So aksi savunuyor doğru.
Tolerant demedi, hayır. Kim demişti? Dive.
Wow man. Ben neden Akshan'da taşıyorum peki?
Yaşadığını mı sanıyorsun?
Akşam oldu çünkü.
Değil mi? Akshan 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 oynayınca iyi oluyor.
Akşam oynamak lazım oynamayı.
Şey diyeyim mi?
Elim oyunu. Vex biz.
Şen, şen.
Bir EM bir şey var, gel.
Mega ol, mega ol. Oldun mu?
Siz onu kestiniz biliyor musun?
Niye şey çalışmıyor lan?
Bence Vex botta ya.
Electrocute değil mi?
Aa Viego bot, Viego bot.
Helal lan sana.
Ha.
Viego bot da oraya kaç aynen. Vex de bot galiba.
Bu arada Viego camp almıyor beyler.
Evet.
<laughs>
Viego perma gank atıyor. Senin taktik olsun.
Kes onu.
<laughs> Benim böyle bir taktiğim yok.
Seversin.
Versene bir vuruşa ya.
Sen ama kötü bir oyuncusun ya.
Allah belanı versin. Yumruğu koyacağım şimdi sana ya.
Hey. Chill man.
God guys.
Onur Rage'i mi peki?
O ne lan?
Aha. Ulti.
What the fuck?
İyi. İyi. İyi.
Bir dakika, az önce bir bug oldu. Şu duvardan şuraya geçti. What the fuck?
Çok kritik. Toyu iyice yayıncılığa alıştı ya.
Dive.
Evet.
Süperstar.
Ver.
I am streamer.
Çünkü benim rezalet Herald girişimim de.
Adamın beyni patladı lan.
Ben seni doğurtacağım.
Oo. Şimdi ben mi olayım? 6 alacağım. 6 olacağım ben alırsam.
Hayır hayır.
Mega.
Can bana lazım.
Orayın orayın.
Kim alırsa.
Hayır hayır, cana bana lazım.
Doğurtacağım, doğurtacağım.
Nice.
Helal. Oyna burayı.
Oh.
Dort.
Benim sürekli doğurtuyorlar ya.
Pervane oldum.
Kuleye mi?
Buna.
Ne yapıyorsun lan? Tanklıyorum, çık.
Helal.
Ne yapıyorsun?
Pervaneyim gene.
Gel gel bekledim.
60 helikopter.
Lan kime neyi bekliyorsun şu anda?
Yakaladım, yakaladım.
Aha, bir şeyler ver.
Yakaladım yakaladım. Ah!
Aa, ah be abi.
Piyu.
Değil mi?
Ya 6 olsam kesmiştik o Gromp'u alsam.
Q atacağım. Aa, Q geldi.
Okey.
Her şey o Gromp'la başlamıştı.
Buraya yardım yok mu ya arkadaşlar?
Benim.
Yardım geliyor.
Gelelim hemen, gelelim.
Şuradan XP alamıyor muyum ben ya şu köşeden?
Aa, hoş geldin.
Yok mu şuradan?
Yardım yolda.
Geliyorum, geliyorum. Dönerek, dönerek dive, tamam mı?
Ha beni 6 yap, beni 6 yap oradan. Dönen geç yap.
Ben döneceğim öyle dive.
Viego geliyor.
Viego ve onu kes, onu kes. Flash yok.
Bir şey yap lan, ulti at. Aa.
Aa.
Ama sen...
Ultimle ay yaya bak.
Ay.
Ultimi de bozdu ama ne yapayım ki ama.
Lan çok vuruyorsun.
Al sana ay.
Allah.
Al sana ay.
Çok vurdun. Atmıyormuş. Bota geliyorlar, bota geliyorlar.
Oho, ben mid itiyorum.
Harbi mi?
Evet, bota geliyorlar.
5 kişilik bir
Giriyorum. Vex'e bak. Vex'e bak.
ekip bota geliyor.
Mid kule.
Hadi gel.
Geldim.
Kuleyi alayım, bende demolish var.
Aha.
Benim E'de bir sıkıntı var ya. Bug'a girmiş galiba.
Geliyorum, gel gel bota gidelim.
Vallahi bug'a girmiş ha.
Abi Viego'nun hali ne böyle?
Gel, botu kurtarmamız lazım Fish.
Benim E biraz küçülmüş.
Ben I am operasyoning.
Ya bunda double buff var ama. Tamam, geliyorum.
Öleceksin lan. İyi.
Lan ne ki attı ha?
Oğlum shit.
Bir şey attı orada attı.
Leon'u gördünüz mü?
Hadi Nar. Portakal yap onları. Nerede portakal orada parçacık hadi.
Ne?
Hadi çocuk adam.
Ulti. Oy.
Oy! Oy!
Oy.
Onu da kes de kes.
O da Q, o da Q, armut taktiği.
Oo!
Uy.
Okey.
Rol swap mı geliyor?
Yoksa role swap mı harbiden?
<laughs>
Yoksa
Çok kritik.
Go.
Ben ilk giremem.
güzeller olur.
I am not Nunu, you know? Aa.
I'm dead bro.
Hadi abi şunları.
Aa, etti.
No.
Lan git.
Bir şey yap yap yap.
Aa, doğurt beni, doğur beni, doğur beni.
I am smurfing.
Yap yap.
Doğur beni, doğur beni.
Hamile kal, hamile kal.
İyi.
Uuu, aa penta.
Penta Sylas topta.
Neden doğuramadım la seni?
Bilmiyorum. Reportlayacağım ama oyun sonu.
Aa, Holy kili çal diye doğuramadım onu reportta.
Düş
Niye bende ne alakası
Ha, tamam.
işte peki.
var ya?
Kaldıramayanı zehirler.
Kili çaldın. Adam doğmadı o yüzden.
Ama skill'leri falan tutturman lazım galiba. Bak buna.
İzleyin chat.
Ben tek.
Çok güzel bir şey yapacağım.
Ver bir şeyler, bir şeyler ver.
Nah yapamadım.
Buna da bak.
O da şurada.
Hayalimdeki şeyi yapamadım.
Buna buna buna. Bir şeyler ver.
Var mı?
Verdim ben sana.
Buraya var mı ya?
Buraya bakın.
Burada çıldırmacası.
Ne alsak ne alsak.
Slowladım onu.
Bir şeyler verme aşamasındayım.
Oy.
Oy.
Helal takım.
<laughs> Aşamasındayım.
Helal olsun, helal olsun.
O ne?
Gaga.
Ne bakayım diyorsun oğlum?
O niye böyle bir şey oldu lan?
İşlevsel oynuyorum.
Aa, senin oynayış ne?
Lan. Sylas iyi mi oynuyor ya?
Aldım.
Zonya'm bitti, geliyorum. Şimdi fightlara geliyorum.
Buraya otur bak. Aa.
Aa.
Aha.
Oy.
Ne oluyor?
Aa.
Oo.
Ay.
Oo.
Oo.
Oo. Aa, oy, oy.
Oo.
Doğurtacağım, doğurtacağım. Jinx'i öldürmeyin.
Beni de dört, beni de dört, beni de dört.
Tamam seni de doğurtacağım.
Kovaladık buraya.
Okey.
Ve
Aa, o ne?
No, it's fine, it's fine.
Doğru muyuz onunla?
kısa kaldı.
Yani doğurmadık.
Yok, onunla doğurmazsın.
Meganar oldum.
Oo.
Vur abi duvar. Of.
Oo.
Balyo.
Buna da buna da.
Ruinları.
Lan ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapmadım ya.
Hadi hadi bir şey yap. Dön, dönme dolap.
Ben ne yapıyorum? Ben itledim ya.
Hadi şey,
Yanlış tuşa bastım.
Abi rare.
Lili bir şey yap hadi.
Abi bu ne?
My bad guys, my bad. I grief.
Yanlış düşeceğim.
Yanlış tuşa bastım.
Hadi bir şeyler yap.
Lan Zhonya?
I can save you. Okay.
Aa.
Zor.
Evet.
Go.
Devam. Ulti at.
Bu adam o of. Of abi şunlar çok keşke ben olsam.
Oy.
Ya da farklı mı oynadık?
Oy.
Ama
Ver.
Dalga attım.
bu Jinx roketi hep tutuyor ya.
Jinx shutdown'u hep alıyor, fark ettin mi onu Togi?
Hiç kaç tane?
Her zaman shutdown'u alıyor kanka.
Evet. Adam ulti kaçırmıyor abi. Ne Jinx'ler var. Aa.
Onam.
Aa.
Bir şeyler var.
Aa.
Bitireceğiz mi?
Ölmediğim üzüldü ya. 50 kill varmış lan bizde.
Yani bitirelim mi?
O adamın eğitimi dojda, hadi bakalım.
<laughs> Doja'da.
El ama el skillsiz oynayacak.
Ya,
Side step.
bir dahaki maç ben support oynayayım mı?
Evet.
İyi.
Fena, Togi fena sıkılıyor ya şu an.
Olur olur. Gel gel.
<laughs>
Doğuracağım seni. Öl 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 öl. Tamam. Aa yanlış.
Ama Jinx'i öldüm ben.
Aa, pardon.
Kes onu. Hadi hadi hadi.
Onu da kes.
Helal.
Ben niye doğmuyorum?
Seni
Ben doğdum.
Sen unborn.
Ne born?
Unborn. Doğmamışsınız.
Seni doğurtacağım kişi öyle öldürdü ya. Onu reportlayabilirsin. Olmuyor.
Oğuz 2 ve 5'e de.
Okay bro. Biraz odaklanmam gerekiyor ama sessiz ol. Oynuyorum. Oynuyorum. Hop.
Geldim, gir.
Arkaya yedi.
Oyna oyna.
Hop uyku. Bok gibi oynadım. Sen de şimdi. Vur çak duvara.
Oo, ne izliyorum lan? What am I watching?
Dark Silence daha iyi oynadı.
Yine dinozorla fare dans ediyor.
Konuşun sen bensiz birisin, beni bekle.
Bitirmeyin bitirmeyin.
Ver bir şeyler.
Attım, DB Malis düştü. Kes.
Dalga geliyor, dalga geliyor. Dalgaya çıkarttım, geliyor.
Aa, Jinx roketi geldi yine.
Arkada bir şey var.
Oğlum bu ne? Sürü.
Jinx flank.
Hadi bir şey yapın ya.
Ya help Nami Nami Nami.
Aa.
Nami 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 nami.
Yo yo, bana sadece bana.
Al.
Sadece şey, sahibime.
E istemedim, can istedim.
Oo. Penta.
Aa penta lan. Her oyun penta mı atacağız? Aa dur, alma alma alma.
Kandırdım.
Al al.
Aa, aa.
Vur vur Oğuz
Ya
Hadi minyonlar vur.
vur.
vurma dog dog.
Oo.
Oh çok iyi, rahatladım.
Ve
Flash'e de bizim chatten GG yazıyor ya. Kafayı yemiş.
<laughs> Öyle mi yap?
Ben mi yazdım?
kolaydı.
Evet.
Aa yazmışım vallahi.
<laughs> Oha.
<laughs> Hatırlamıyorum bile, refleks olmuş vallahi.
Oha. Sarhoş sarhoş.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.